Çilek odam kuruluyor. Ben de buradayım. Terliklerim odamda. Buradayım. Evet, şu an çilek odam kuruluyor. Yeni eve taşındığımız için olabilir mi acaba? Evet arkadaşlar, videoyu burada başlatmak istedim. Şu an evimizin manzarasını gösteriyorum. Gözüm çok çekiyorum biraz şuna. Şurada bakmam lazım. Şöyle, evet, evimizin manzarası şu şekilde. Karşı havalimanı var. Neyse. Burada size hemen konuşma yapayım. Bismillahirrahmanirrahim. Kocaman bacak. Şu an benim odam kuruluyor. Mesela bizim eşyalarımız taşındı, salonumuz taşındı, işte oturma odamız, yani ev taşındı. Sadece benim odam kalmış. Yatak odası da gelecek. Yatak odası da büyük ihtimalle yarın kurulacak o da. Şimdi size kısa kısa e, böyle odam kurulurken kısa kısa böyle videolar çekeceğim. O yüzden izlemede kalın. Ne olur abone olmayı unutmayın. Daha bir sürü taşınma vlog e, gelecek. iki üç tane yerleştirme olarak tabii ki de. İzlemede kalın lütfen. Şu an like butonuna basar mısınız lütfen? Abone olun ve hadi geçelim şimdi. Evet, dün koltuklar yıkandı. Bu şekilde. Daha yerleşecek tabii ki bunlar. Burada şu an mutfağa getirdim. <laughs> Burada terlikle geziyoruz çünkü benim ayaklarım üşüdü. Ee, şu an e, mutfağımız bu şekilde ve bakın yeni fırın aldık. Daha üstündeki şey takılmadı. O da davlumbaz da burada. Davlumbaz diye geçiyor. Evet. O da burada. Böyle fırın aldık. Çok güzel. Siyah, e, babam siyah alalım falan dedi bazen. Ben dedim ki e, siyah, hmm, siyah iz yapar. Böyle beyaz alalım ve beyaz aldık ve çok güzel oldu. Bakar mısın? Çok güzel. Daha evet, mutfak az çok yerleşti. Hani işte tabaklardır, şeylerdir. Sonra burada benim bardaklarım falan var. Sonra burada kupalar var. Kupalarım var. Bu şekilde şu an çamaşır makine, çamaşır, bu bulaşık ne çamaşırı? Bulaşık makinesi de bu şekilde. <laughs> Finish reklamı. Neyse işte böyle. Sonra kombimiz var burada. Burası da e, şey balkonu. Mutfak balkonumuz. Onu da, onu da göstereyim size. Mutfağımız da böyle. Balkonumuz. İşte böyle. Şuradan cam açık. Böcek falan girmesine kapalı tuttum. İşte böyle arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şimdi şöyle koyayım.
Biraz konuşmak istiyorum. Niye diyeceksiniz? Çünkü bakın gerçekten şöyle diyordum. Keşke hani bir kere daha taşına, hani inşallah yani bir kere daha taşınırız yani inşallah daha böyle daha büyük bir odam olur diyordum. Ve gerçekten Allah'a her gün dua ettim. Allah'ıma şükür gerçekten taşındık ve şu an odam kuruluyor. Hayallerim gerçekleşiyor gerçekten. Ve yani e, sıfır, ev sıfır, bütün binalar sıfır. Burada kaç tane bina var? Toplam otuz sekiz, otuz sekizden fazla bina vardır. Yani beş katlı beş katlı tabii ki de böyle. Biz üç, üç, bizim, bizim dördüncü kat. Tam layık olan bir kat. Zemin de sayılsaydı dördüncü kat oluyordu ama zemin sayılmadığı için bir diye. O normalde dördüncü kat ama üç diye geçiyor. Neyse. Ee, işte neyse size bunu demek istedim. Şu an birazdan göstereceğim. Şu an çalışma masam bitmek üzere. Çalışma masamı kurdular. Bitmek üzere. Ee, işte öyle. Evet. Görüşmek üzere şu anlık. Evet, şimdi size göstereyim. Şu an taşınıyor arkadaşlar. Arkadaşlar daha birileri daha taşınıyor. Bakın size göstereyim. Asansör taşıma geldi. Bizim de böyle olmuştu. Bu bizim değil tabii ki de. Bizim taşındı.
Demek ki benim dediğim gibi ikinci o bizim yelek bitti zaten. Hiç kaldırmaya gerek kalmadı.
Evet. Arkadaşlar şu an yukarı, yukarısımızdakileri taşıyorlar. Yani yukarısımızdakilere taşıyorlarmış. Evet böyle. Evet arkadaşlar size hemen göstereyim. Şu an adamlar mola verdiler. O yüzden size hemen göstereceğim. Evet. E, şu an çalışma masam kuruldu. Masamın üstü de var hala. Masamın şurası açılıyor. Bakın. Burası böyle. Daha içine de var. Daha üstü de olacak bunun. Üstü mobilyası. Şunlar dolap. Bu yataklar galiba, bilemiyorum. Daha bir sürü var. Arkadaşlar bayağı var evde.